Evliliğin temeli, sevgi ve saygıdır. Eşinize sevginizi küçük jestlerle göstermek, aranızdaki bağı güçlendirir. Birbirinize duyacağınız derin saygı, tartışmaları çözüme kavuşturur ve ilişkinizi sağlam tutar. Unutmayın, sevgi göstermek küçük ama güçlü bir adımdır. Büyük bir ilişki, güçlü bir iletişimle başlar. Duygularınızı ifade etmekten korkmayın ve eşinizi dinlemeye özen gösterin. Sadece konuşmak değil, anlamaya çalışmak ilişkinizde fark yaratacaktır. Eşinizin söylediklerine empatiyle yaklaşarak güvenli bir alan yaratabilirsiniz. Birlikte kaliteli vakit geçirmek bağınızı güçlendirir. Ancak bireysel alanınızın önemini de unutmayın. Eşlerin hem birlikte eğlenmeye hem de bireysel ilgi alanlarına zaman ayırmaları, sağlıklı bir ilişki için olmazsa olmazdır. Evlilikte hatalar kaçınılmazdır ama önemli olan